Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve partneri en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Sevilen çiftten gelen bu paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.